Geldik canım.
İnşallah annemi bulabilirim.
İnşallah ya, inşallah.
Senin hiç çocuğun var mı?
Var tabii ki de. İnşallah o da seni sever. Arkadaş olursunuz hem.
Umarım.
Dur açayım çıkır çıkır çıkır. Gel girelim içeriye. Kızım bak yeni arkadaş geldi sana. Anne! E,
Merhaba. Ben artık sizinle kalacağım.
Ne?
Yani bir süre annemi bulana kadar.
Anne ne yaptın? Sen bunu evlatlık mı aldın? Anne ne yapıyorsun? Hı? Kim geldi? Ay kızım sana bak, arkadaş geldi. Baba ne diyorsun ya? Ben arkadaş falan istemiyorum. Tabletimi de kırarım bak. İstemiyorum ben arkadaş falan ya. Hı, bak kızarım ha. Anne. Sakın benim odamda yatmasın bu. İzin vermiyorum, izin vermiyorum. Tamam mı? Günahla da verme ona.
Sanırım gitmem gerek. Kızınız beni hiç sevmedi.
Kızım ne yaptın sen? Gel. Seni ben odaya götüreyim.
Aptal tatlım, sen ona hiç aldırış etme. <laughs> Sanırım işimiz biraz zor olacak.
Baba sakın. Sakın benim odama verme. Ben tabletimle oynayacağım.
Senin bu kadar sinirli ve kötü kalpli biri olduğunu bilmiyordum kızım. Eğer ona da bu şekilde ilk davrandığın gibi kötü davranırsan sonuçları kötü olacak. Ona göre.
Baba sen bana nasıl böyle davranırsın ya?
Asıl sen nasıl böyle evsiz ve kalan bir çocuğa böyle davranırsın he?
Ee, ee, sen bana böyle davranamazsın baba ya.
Daha fazla böyle davranma. Daha fazla böyle davranmaya devam edersen seni odana kilitleyeceğim. Ceza alacaksın.
Aa, tamam ya, ben sana bir şey demiyorum ya.
Lütfen ona kızmayın. Ben gideyim.
<laughs>
Ben bu evde istemiyorum. Sonuçta o beni sevmedi. Ben bir şekilde evimi bulurum. Hayır, dur, gitme.
Hayır dur gitme.
Ha?
Biz sana bakarız tamam mı? Gel bakalım.
Ama kızınız beni sevmiyor ve benim yüzümden ona kötü davranmanızı istemiyorum.
Sen onu... Gel gel sen. O hep öyle yap. Aslında öyle yapmazdı. Ama evet biraz şımarık.
Şımarık biraz.
Gel seni götürelim. Seni sıcacık bir odaya götürelim. Evet. Gel üçüncü kata çıkalım. Üçüncü kattasın sen. Hemen çıkalım.
Hmm, burası da ne böyle? Çok kötü kokuyor.
Ay biraz öyle kokuyor ya. <laughs>
Ay. Ay.
Evimi özledim. Ben de çok üzülüyorum ya. Of, ne yapalım şimdi? Hanım sen git çocuğa bak, onunla konuş. Konuş ki beni sinir etmesin o. Beni sinir etmesin.
Aa, böyle olmaz.
Beni sinir etmesin.
Sakin olun.
O beni sinir etmesin, tamam mı? Böyle çocuklar böyle davranmamalı, tamam mı? Ee, ona haddini bildir. Tamam ya, o da çok küçük. beş yaşındaki çocuk. Ben ne diyebilirim ki ona? Neyse düzgün düzgün konuşurum ben. Gideyim bari. Tamam, doğru düzgün konuş bari. Gel sana gösterelim geri. İşte buran.
Şimdi burada mı kalacağım?
Bak burada yataklarım var.
Burada mı kalacağım?
Evet. Eşyalarını buralara koyabilirsin. Bak burada oturabilirsin.
Peki. Burası ne kadar kötü olsa da en azından sadece bana ait bir oda.
Uykun geldiyse şimdi yatabilirsin. Bak burada üç tane yatak var. Sonradan burayı senin için düzenleyeceğiz. Çok güzel olacak. Hı, çok güzel olacak biliyor musun?
Çok güzel bir odam olacak demek.
Ben de mutlu oldum.
<laughs> Peki eşyalarımı yerleştireyim.
Evet. Sen eşyalarını yerleştir, ben de gideyim artık. Uyuyacağım ben de, sen de uyu. Geç olmasın.
İyi geceler.
<laughs> Ay, çok üzüldüm ya ona.
Hmm, maalesef canım, maalesef. Biz de yatalım artık.
Ay.
Ama önce kızımla bir şey konuşmam lazım.
Tamam ben uyuyayım.
Gel bakalım buraya.
Yine ne konuşacağız yine baba? Yine ne konuşacağız?
Senin bugünkü gelen küçük kıza davranışların çok kötüydü. Ve bu davranışlarının devam etmesini istemiyorum. Odanda iki katlı biraz da varken neden onu odanda istemiyorsun? He?
Ee, ben hmm, sana bir şey diyeyim mi baba? Sen benim hayatıma karışıyorsun.
Söyle bakalım.
Benim e, şeyime karışamaz biliyor musun? Benim odama gelemez. Benim odama gelemediği için de e, fakir olduğu için de gelemez. Fakirler buraya gelmez.
Sırf bir gömbe kardeş, sırf bir gömbe kardeşin olur diye senin için iki katlı ranza yaptırdık. Onu da bir kardeşin gibi görmeni istiyorum kızım.
Kardeşim gibi görmüyorum. O benim kardeşim değil o oysa.
Ne varmış yani sokakta ailesi için para kazanmaya çalışıp da bu şekilde e, kaybolduysa?
Kaybolsun bana ne baba ya? Bana ne yani? Ben her zaman zengin olup da böyle havalı olmak istiyorum. Tamam mı? Benim yatağıma yatamaz. Ben hem buna yatıyorum hem buna yatıyorum. Yani ona ne? Son, o, yani bana ne onun nerede yattığı ve o yukarıda yatması gerekiyor. Fakir fakir ailede yaşaması gerekiyor.
Hiç de böyle bir kural yok kızım. Ailesi için para kazanan küçük yaşta para kazanmaya başlamış bir çocuk o. Bu yatakta o yatsa ne olacak? Hı?
Ee, bir şey olacak baba. Onun pislikleri benim yatağıma değecek. Benim pislik, onun pislikleri benim yatağıma değecekler. Çok kötü olacaklar. Ee, benim yatağım pislik dolu olacak. Fakir yatağı olacak. Yani fak, zengin yatağından fakir yatağına girecek yani. İnanabiliyor musun sen böyle bir şeye?
Banyo yapıp da insanlar temizlenemiyor mu yavrucuğum?
He?
Hı? Banyo yapıp da insanlar temizlenemiyor mu?
Temizleme ne yapıyor? Erkek fakirler fakir yani. Kaç gündür e, şey yapamıyor.
Çekmeceni de kapat.
Sana ne? Allah Allah ya, her şeye karışmayın, ben uyuyorum.
Gene başaramadık. Ne yapacağız biz bu çocukla?
Ne oldu yine?
Asla ikna edemedim. Odasında iki kat ranza olmasına rağmen bunu ona vermiyor.
Çabalasak bile her şey yani çok kızıyor. Duydum sizin sesinizi. O yüzden uyuyamadım ya.
Evet, çok sıkıntılı.
Gel yatalım hadi.
Yarın bunu hallederiz. Onun için güzel bir oda ayarlamalıyız. Fakat kızımızdan habersiz olmalı bu. Hadi görüşürüz. Uyuyalım. Sabah görüşürüz. İyi geceler.
Sabah olunca.
Ah, güzel bir sabah. <laughs> Çok güzel bir gün. Üzerimi değiştirmeliyim. Bu kısa kol ideal. <laughs> Ah, bakalım telefonu. Saat. Oh, telefon çalıyor. <laughs> Kim arıyor acaba?
Alo.
Alo.
Alo, merhabalar.
Merhaba. Buyurun.
Ee, şey e...
Tamamdır, tamamdır. Ah. Ah.
Evet Hasan.
Kızım hadi uyan bakalım.
Ha?
Sabah oldu. Hadi bakalım tatlım.
Aa, ben ya daha çok uyumak istiyorum ya, bana ne? Bana ne?
Saklanma oraya. Kalkman lazım. Hadi bakalım. <laughs>
O zaman bana hamburger alın.
Aa, sabah sabah hamburger mi olur kızım?
Olur.
Olmaz.
<laughs> Olur olur.
Üf, yavrucuğum.
Bol kaşarlı tost olsun o zaman.
O olur. Ben de diğer kızımızı uyandırmaya gideyim. <laughs> Hmm, acaba adı neydi?
Bak bana tost anlamışsan yapmazsan hemen ben hemen tost istiyorum, tamam mı?
Annen uyansın yaparız yavrucuğum. Bekle de kardeşini uyandırayım.
Hemen yapamam. Ben de tabletimi oynayayım. P U B G P U B G oynayacağım.
Ah, neyse ben gideyim. İyi ki de dün akşam sipariş ettim. Ay kızım ne şarkı söylüyor acaba? <laughs>
Sabah.
Günaydın kızım.
Ha, o ses nereden?
Günaydın anne, baba.
Ne? E, ne oldu ya?
<laughs> Ne oldu ya?
Aa, iyi misin? Korkma. Kızım kesin oyunu kaybetmiştir, merak etme.
Ya
Her oyunu kaybettiğinde böyle yapar. Birazdan annesi de uyanır.
Anne.
<laughs> Günaydın.
Ben doğdu. Günaydın. Ama ben inşallah annemi...
İnşallah anneni bulabilirsin, evet. Ama olsun. Bize de güzel bir gün geçireceksin sanırım.
Evet.
Burayı yenilemeyi düşünüyoruz. Eşyalarını beraber seçeriz, olur mu kahvaltıdan sonra?
Olur.
Ya baba ya!
Hadi gel. Oo. <laughs> Şimdi aşağı inelim en iyi.
En çoğunu bana koydu. <laughs> Bak kızım. Bak en çoğunu sana koymadım. Hepinizinki eşit, tamam mı?
Evet kızım. Bir daha böyle davranmanı istemiyorum. Bu arada hanım, e, kıza yeni bir oda seçerken aynı zamanda ben o oda şeyleri sipariş ettim de kıyafet sipariş etsem de.
Hı hı. Hı hı.
Böyle mi dolaşacak? Şimdilik bizim kızınkilerden ver de onu yıkayalım.
Ne? Siz ne ne koy neyin neyin ne konuşuyorsunuz? Bu kıza mı alacaksınız, oda yaptıracaksınız? Ya ben bu kızdan iğreniyorum, kusacağım bile.
Evet kızım. O zaman git de bahçede ye kızım.
Anne bak.
Annen haklı. Onu artık bir kardeşin olarak görmeni istiyoruz kızım.
Ya benim kardeşim değil.
Öz kardeşin olmasa bile onu bir kardeşin olarak göreceksin.
Ya anne.
Eğer böyle yapmaya devam edersen dün akşamki sözüm geçerli. Seni odaya kilitleyip ceza veririm kızım.
Ya anne. Ya siz bana nasıl böyle yaparsınız ya? Siz evlatlık mı aldınız beni ya? <laughs> Siz beni evlatlık mı aldınız ya?
Seni evlatlık almadık.
<laughs> Beni evlatlık mı aldınız?
Saçlarımızın rengi bile aynı yavrucuğum.
Siz, siz neden böyle şey yapıyorsunuz? Siz sanki beni evlatlık almış gibi zorbalıyorsunuz. Siz nasıl anne babasınız ya? Sizden bıktım ben.
Asıl, asıl sen bizim evlatlık aldığımız çocuğu zorbalıyorsun.
Sizden bıktım. <laughs>
Böyle bir şey yapma.
Doğru. Doğru.
Kızım yeter artık ama böyle e, şey e, ben sen böyle yapamazsın ama sen bu kadar saygısız olamazsın yani, tamam mı? Sen e, çok saygısız olmuşsun. O kadar tableti izlemekten, şeylerle yapmaktan terbiyesiz olmuşsun. Biz seni böyle yapmadık yani. Seni böyle büyütmedik. Terbiyesizlik yapmadık.
Biz seni mi?
Biz seni böyle mi yetiştirdik yavrucuğum? Seni böyle herkes zorbalayıp da kendi zenginliğinle hava atman için mi yetiştirdik? Seni ya- yoksullara yardım etmeni söylemedik mi? Sana telefona, bazı, telefona, tabletine, bilgisayarına, televizyona hiç fark etmeksizin teknolojik aletlere çok bakmamanı söylemedik mi? Biz sana herkese, insanlara iyi davranmanı, saygılı olmanı, büyüklerine, küçüklerine saygı duymanı öğretmedik mi yavrucuğum? Biz seni böyle mi yetiştirdik çocuğum? He?
Hayır ama anne ya. <laughs> Ya bıktım. Siz bana neden böyle davranıyorsunuz ya? Yeter yani.
Çünkü
<laughs> Lütfen.
Çünkü sen de hiçbir yanlışı veya günahı olmayan, sana bir zararı olmayan bir çocuğa zorbalık yapıyorsun. Biz de seni bu yüzden zorbalayıp empati yapmanı sağlamaya çalışıyoruz. Eğer böyle devam edersen daha kötüsü olacak yavrucuğum. Şimdi yemeğini ye ve sonrasında da bizimle beraber televizyon keyfi yapmak istiyorsan daha iyi davran. <sighs> Çok konuşmaktan yoruldum zaten.
Ay vallahi çenemi daha oynattıramayacağım kızım. Vallahi çok çenemi oynattıramayacağım bu sefer.
Duruyorum.
Hadi yemeğinizi yiyin.
Tamam yiyorum.
Tamam anne, yiyoruz. Ben yiyeceğim. Ellerine sağlık anne.
Afiyet olsun.
İçeyim şimdi.
Sonra da bahçeye çıkın da, aa, sen önce bir dur, ben sana kıyafet vereyim de tatlış. Aa, bu arada adın ne? Senin adını dün akşamdan beri hiç sormadık.
Benim adım Beyza.
Oo, ne kadar güzel bir ismin var Beyza. Ben sana bir kıyafet vereyim de bizim Hümeyra ile oyun oynayın bahçede.
Evet.
Biz de o sırada üst katı dizeriz.
Hep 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 ben bu üstü diyorum.
Evet biliyorum. Yazık.
Üstün çok kötü kokuyormuş ama. Anne, ben bahçeye gideceğim.
Efendim. Hadi git bakayım.
Ben hemen gidiyorum. Hemen gidiyorum ben. Baba beni sen neden sevmiyorsun? Sen beni neden sevmiyorsun? Çıkacağını bile almadım. Ben sana küstüm.
Aa, ben sana seni sevmiyorum demedim ki kızım. Ben sana seni sevmiyorum demedim. Sadece böyle davranışların kötü olduğunu söyledim.
Ama baba o kadar da söyledin ki ben çok korktum biliyor musun? Sanki evde işkence yapıyorlar. <laughs>
Sakin ol.
Ben gidiyorum.
Bir daha böyle bir şey yapma. Enes Patos.
Niye yaptın ya?
Aa, ne oluyor bahçede ya?
Anne! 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 Yardım! Yardım! Anne bana bir Anne bana!
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Aa, ne oluyor burada?
Anne bana gel! Anne bana gel!
Benim, benim
Kızımı arıyorum,
Biz
annem.
gördünüz mü?
hastaydık. Ben hastaydım vallahi çok hastaydım. Kardeşimi para en son bizi para kazandırmak için gönderdim yok ya. <laughs> Konumu buraya gönderdiler. Polisler burada ol olmalı, olabilir dediler.
Ama bizimle ne alakası var ki? Yoksa Beyza?
Benim annem.
Biz onun e, kardeşim! Kardeşim! Aa, kardeşim! <laughs> Kardeşim! <laughs> Kardeşim bulduk.
Evet, seni çok seviyorum.
K- kızım burada mıydın? <laughs> Aa, çok mutluyum, çok.
Evet.
Seni çok özledik. Nerelerdeydin? <laughs>
Buradaydım. Tam olmuştum.
Oo. Bir daha bize haber vermeden bir yerlere gitme, tamam mı? Para kazanmak için bile olsa. Seni çok özledik. Kaybolduğunu zannettik.
Kardeşim çok korktum vallahi çok korktum.
Sizlere de çok teşekkür ederiz. İyi ki de onu sahip çıktınız.
Ben onun arkadaş oldum.
Çok arkadaş oldu kızım onunla. Sonradan da olsa.
Biraz kızgınlıktık ama.
E, içeri geçin isterseniz, size bir şeyler ısmarlayayım.
O şey...
E, siz çok mu fakirsiniz acaba? <clears throat> İğrenç kokuyor.
Bizim evimiz var ama evimizi aslında şöyle bir şey oldu. Evimiz vardı. Evimizde e, kiramızı veremedik. Paramız olmamıştı. Evimizi tamamen e, bütün eşyalarımızı aldılar.
Oo, anladım. O zaman sizin için bir ev ve eşyalar, aynı zamanda da kıyafetler bağışlayabiliriz bizler.
Yok ya yok. Bir şey olmaz.
Evet evet.
Oy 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 oy.
Evet evet olur olur.
Oy oy. Oy oy.
Tamam.
Zaten ben bu hep kıyafeti giymekten bıktım.
Harbi çok teşekkür ederiz. Ee, belki e, bağışladığınız için teşekkür ederiz. Görüşürüz arkadaşlar. Bugün sizlerle e, fakir ve zengin yaptık.
Görüşürüz.
E, bu e, kız e, arkadaşı beğenmedi. Aileleriyle kavga ettiler ama konuş, en son konuştuğunda barıştılar ve on, çok güzel bir arkadaş buldu kız kendine. Fakir ailede onların artık bir e, yakını oldu. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.